Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berk Fold'un kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. ZDNA'ya serimizin yeni ve son bölümüyle karşınızdayım ve bu videoda sizlere üst koridorda Aatrox oynuyor olacağım arkadaşlar. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. Hemen başlangıç eşyalarımı çektim. Hızlıca koridorumuza ilerleyelim. Karşımızda Vayne var. Teleportun olmaması bizim için avantaj fakat menzilli olması dolayısıyla erken oyunda bizi birazcık darlayacaktır. 6 level olmamızla birlikte çok hızlı bir karakter haline geliyoruz bu sayede ve de bizi çok da fazla zorlamayacak açıkçası. Doğru oynadığımız takdirde rahat bir şekilde matchup'u kazanabileceğimizi düşünüyorum. Şöyle bir kaydıma bakayım. Artık bu serinin bitmesiyle birlikte yeni bir seriye doğru yelken açacağım. Bu serinin ne olduğunu tabi sizlere söylemeyeyim ama geçmişi iade edeceğiniz bir seriye öyle bir ipucu vereyim. Bayağı keyif alacağınızı düşünüyorum. Özellikle oyunu eskiden beri oynayan insanlar için çok çok keyif verici olacaktır ve uzun soluklu olacaktır. Bu arada bizimkiler şurada savaşırlarsa kazanıyorlar. Direkt buna dönün. Jarvan AFK kalmasaydı çok rahat döverlerdi bu arada. Anatolius'u kesebilirler. Güzel şifa aldılar. Sıçra gelir mi? Güzel. Tertemiz. Jarvan'ın sıçra atmasına gerek yoktu da gayet güzel. <laughs> Hemen koridorumuza ilerleyelim. Anonim gördüğünüz gibi yenilmez. Karakter uzun süreli savaşlarda güçlü dediğim gibi yenilmezle birlikte etkinizi maksimuma çıkartabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra ee, karakterimiz iyileştirme etkisine de çok bağlı bir karakter olduğu için e, ürünlerimize iyileştirmeye dayalı şeyleri de mutlaka almamız gerekiyor ki etkimizi maksimuma çıkartalım. Ölmek için Şimdi ölüm Güzel, Vayne'i bir tık early game'de bu şekilde pataklamamız iyi oldu. Çünkü ilerleyen dakikalarda bunu yapmak pek de kolay olmayabilir. Ah! Şu an her şey güzel. E yeteneğimizi de açalım peşinden. Ben de anlatmaya devam edeyim. Ürünlerin tamamı da videonun açıklama kısmında yer alacak arkadaşlar. Açıklama kısmından ürünlerin tamamına erişebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Şimdi karakterimizin yetenek kitinden bahsetmek gerekirse karakterimizin pasifi rakibinizin azemi canına bağlı olacak şekilde ona hasar vermenizi ve verdiğiniz hasar doğrultusunda kendinizi iyileştirmenizi sağlıyor. Bunun yanı sıra ufak da olsa bir menzil de kazandırıyor size arkadaşlar. Bizim kırmızı güçlendirmeyi tabii çökmüş Kazix. Bu pitteydi demin. Onu gördüm ama. Sağlık olsun. Çok da önemli değil. Farno ve Vayne'le kafa kafayız. Bu da iyi bir haber. Çünkü early game'de o bizim minion biçmemize izin vermeyecekti. Normal şartlarda ama. Şu an bunu beceremiyor olması. Tabii ki en iyi senaryo. Güzel. Rakibimizin sıçrasını ve şifasını almayı başardık. Orada şifa da attı herhalde yanlış görmediysem. Emin olmamakla birlikte hani riskte bir şey söylemek istemiyorum ama bana sanki şifasında bastı gibi geldi. Kazix buralarda hala. Okey. Hiç sorun yok. Güzel. Farmda falan üstün götürüyoruz ha. Adam şu an bayağı şey oynuyor. Kazix'i de gördük burada. Orada Vision'ımızı aldı. Pasifimiz buydu. Q yeteneğinden bahsetmek gerekirse Q yeteneğiniz 3 defa kullanılabilen bir yetenek arkadaşlar. Aynı Riven Q'sunun mantığıyla düşünebilirsiniz. 3 defa kullandığınız için her kullanışınızda farklı bir etkiye sahip. İlk kullanışınızda şöyle düz bir dikdörtgensel alana vuruyor. İkinci kullanışınızda yatay bir şekilde vuruyor. Üçüncü kullanışınızda da, da e, dairesel bir şekilde alana etki ediyor arkadaşlar ve oldukça fazla hasarı var bu e, yeteneğimizin. Bunun yanı sıra eğer e, Q yeteneğinizi kullanırken rakibin merkez noktasına doğru vurmayı başarırsanız süpersin Santalon. Şifasını atmamış. Şifasını attığını şimdi görmüş olduk. Early game baskını bizim bayağı bir işimize yaradı. E, rakibi o e, dikdörtgenlerin merkez noktasına doğru isabet ettirirseniz rakibiniz hem havaya kalkıyor hem de bunun yanı sıra daha fazla hasarıyor arkadaşlar. Her e, alanın şöyle ortasında merkez bir alanı var dediğim gibi. Oralara vurmanız çok çok daha önemli. Rakibi oraya denk getirecek şekilde yeteneğinizi kullanın ki rakibiniz daha fazla hasar yesin ve kitle kontrolüne etkilensin. İlk etapta kan almak istiyorum ama karşımızda Vayne olduğu için Ninja tabi çıkartabiliriz. Ki daha çok işimize yarayacak Ninja tabi başlangıcı hem Vayne daha az hasar verecek hem de bunun yanı sıra rakip jungle'da AD bir pick olduğu için top lane'e baskına gelecek olursa biz başarılı olmuş olacağız ona karşı. W'den bahsetmek gerekirse W yeteneğiniz arkadaşlar rakibe bir zincir atmanızı sağlıyor. Şöyle düz bir hatta bir zincir yolluyorsunuz. Bu yolladığınız zincir rakibe değerse rakip yavaşlıyor. Bunun yanı sıra ufak bir fiziksel hasar yiyor. Ardından rakibinizin etrafında dikdörtgensel bir alan çıkıyor rakibiniz o dikdörtgensel alanın dışına kendisini atamazsa otomatik olarak o alanın merkezine çekiliyor ve W'nüz bir kere daha patlayarak rakibinize daha fazla hasar vermenizi sağlıyor arkadaşlar. Sağlar, benim gibi sen de ah, o kaçmamalıydı. Şimdi ben 6 level olmuştum. 6 level olur olmaz e, Vein'in de yetenek kitini kullanması Burada otomatik olarak Benim onun üzerine daha rahat baskı oluşturabilmemi sağladı. Şimdi bir de orta koridora bir rotasyon yapalım. Talon bize gelmişti. Biz de hemen e, iadeyi ziyaret yapalım. Sonra yetenek kitinden bahsedelim zaten. Güzel. Tavanı kaybetmeseydik daha tatlı olacaktı da. hemen Beyza e tekrardan geri dönelim. Burada da bir tane skor çıkartmış olduk. W'nin olayı buydu. E yeteneğinizden bahsedecek olursak hem pasifi hem aktif hali olan bir yetenek. pasifi arkadaşlar sizin vuruşlarınızın verdiği, verdiğiniz hasarın %20 kadarının size iyileştirme etkisi olarak dönmesini sağlıyor bu sayede kendinizi çok fazla iyileştirebiliyorsunuz arkadaşlar Çok güçlü bir iyileştirme etkisi Sizin gücünüzü maksimuma çıkartan bir etki bu Güzel Tertemiz Orada skoru da alayım diye sıçra falan attım da ya bot lane'i takip etmek güzel oldu. Şimdi Vayne de tabi fırsattan istifade top lane'i Burada kuleye bayağı bir vuracak. Ona dikkat etmemiz lazım. E yeteneğinizin aktifi ise arkadaşlar sizin pozisyon, mesafe kapatmanızı sağlıyor. E yeteneğinizde yapıların üzerinden de atılabiliyorsunuz. Bu sayede bir anda ee, hani aynı sıçranız varmış gibi bir etki yaratmış oluyorsunuz. Bakın atılma yeteneği. Aynı zamanda E'yi kullanırken Q'nuzu da kullanabiliyorsunuz. Q'nuzu kullanırken E'yi de kullanabiliyorsunuz. Yani rakiple aranızdaki mesafeyi kapatmak adına EQ yapıp bir anda rakibin kafasına bu kitle kontrolünü yapıştırabiliyorsunuz. Veya Q'nuzu daha rahat bir şekilde rakibin üzerine oturtmanızı sağlıyor E yeteneğiniz. Ultiden bahsedecek olursak da ultiyi bastınız arkadaşlar. Karakterimizin sırtında kanatları çıkıyor. A Ops. Hadi be. Kötü oynadım burayı ya. Çok kötü oynadım. Vayne orada plate alabilmek için çift siperinden oldu saçma sapan bir şekilde. What? Ciddi misin sen? Niye botu salıyor bu adam? Üstün botta. Değişik kafalar gerçekten. Şu an yaptığı hamle benim de geri düşmeme neden olur bu arada eğer top lane'e gelirse. Dünyanın en saçma hamlesini yapıyor şu an. Geri değil ki adam. Geri düşmüş olsa anlayacağım ama. Koridorumuza geri gidelim. Ultiden bahsediyordum. Yarım kaldı. Ultimiz dediğim gibi hareket hızı kazandırıyor. Sizin saldırı gücünüzün artmasını sağlıyor. Bunun yanı sıra iyileştirme etkinizin de artmasını sağlıyor. Bu sayede bir anda ultiniz varken çok çok fazla can çalmaya sahip olabiliyorsunuz. Rakibi burstlemek adına ideal. Vayne buraya gelmiş ama kesemez bence bunu. Güzel. Top lane'de bu adam yaklaşık 300 kalması lazım bu adamın beyni. Rahat bir şekilde koridoru domine edebiliyoruz. Hani rakibinizin üzerinde yazdığı K'lar önemli değil arkadaşlar. Takılmanız gereken şey rakibinize karşı sizin nasıl oynadığınız. Hemen şurada kuleye vuralım. Hadi canım. Aa geçemedim duvardan. İnanılmaz kötü kullandım orada E yeteneğimi. Ve yine burada gördük de Sindra bize gelmesin. Güzel. Beyaz atalım bakalım. 5-1-2 olduk. Gayet iyi. Karabaltamın parasını çıkartmam lazım ya. Onun parasını çıkmamış olması kötü oldu. Mecburen bot lane'e biz gideceğiz. Exp bölünecek ve ben geri düşeceğim. Ve Atrox 2v2 koridorunda şu an güçlü durumda değil yani. Ee, en az iki eşya almamız lazım. Ölümün dansı lazım ki ondan sonra biz kıvama gelelim. Şu adamın trollemesi bütün oyunu bozuyor maalesef. Ki hani geri düşmüş olsa anlayacağım. Karşıdaki nişancı ona göre daha kötü bir durumda. Neyse en azından infernal geliyor, infernal geliyorken buraya yakın olmak işimizi görür. Ultim yok. Bu arada dediğim gibi rakibi o merkez alandayken vurduğunuzda çok daha fazla hasar çıkartıyorsunuz. Buna minyonlar da dahil. Aynı şekilde e, Pasifiniz sen hani dedim ya iyileştirme etkisi ne arttırıyor bir sonraki vuruşunuzda diye. milyonlardan ee, minyonlardan aldığınız iyileştirme etkisinden %25 kazandırıyor size. Hani normalde 100 can iyileştiriyorsa minyonlardan pasifinizde 25 can iyileştiriyorsunuz. Bu şekilde düşünebilirsiniz. En kolay böyle herhalde izah edebilirim. Yani çok çok daha detaylı mekanikleri var ama çok fazla detaya girmiyorum özellikle ki kafanız karışmasın diye. Bak bu da çok kötü bir yerde kaldı. kullanamadım Q'nun ikincisini. Çok kötü attım. Bu arada bu adamın şifası sıçrası yok. Natulius arada başka bir şey atabildim bilmiyorum ama Lulu bayağı patates oldu orada. Ve buraya kadar altınını kaptırdık. Kaysa'ya gitti üzdü. Kara baltamız geldi. Hemen şuradan iki tane daha uzun kılıç çekelim üstümüze. Teleportum birazdan geliyor. Ejder gelirim. Geliyorum ya başlayın. ejderi gelmek için. Dal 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 ne yapıyorsun? Aa inanılmaz ya. Çarpı bekleme süresinde ama. Gerçi tamam tamam. Okey. Oraya girmeyelim. Yani şu an Kazix'te fazla vuracak. çaldırma ihtimalimiz yüksek ya. Çaldırabilirdik ha. Şaka değil ciddiyim. Ne yapıyor bu? takım niye gelmedi? Güzel. Jinimiz trollüyor ama bu oyunu taşımakta bize düşüyor yani yapacak bir şey yok. Sabırlı davranmak zorundayız. Adam bizim sabrımızı sınıyor şu an. Allah'tan şurada signer için güzel W kullandı da sıkıntı yaşamadık. Helalsin. Güzel. Bu iyi haber işte. Beyiz atalım bakalım. Teleportumuz hala duruyor. Talon Tapleyini kuşlamaya gitti. Okey. Ölümün dansını bir an önce bitirmek istiyorum. Dediğim gibi benim iyileştirme etkilerimi çok fazla arttıracak. Aynı zamanda beni de çok güzel bir şekilde tanklaştıracak bu eşya. İlerleyelim koridorumuza. Artık ultimiz de var. Ben Şöyle tekrardan bir kaydıma bakayım. Tamam. Seriyi güzel bir şekilde sonlandırmak istiyorum. Hani kazandığımız hoş bir şekilde biten, sizler için verimli güzel, öğretici bir şekilde olacak bir Atrox videosu olsun. Çok sık oynadığımız bir karakter değil zaten. En azından izleyen arkadaşlar da keyif alsınlar. Bu arada rakip bot buradaydı diye böyle bir teleport kullandım. Ama gelmedi adamlar. Alamete hemen yetişmem lazım. Normalde biliyorsunuz alamete yeltenme ama e, bu oyun jin gibi bir faktörümüz ol. Gerçi yoktur Vayne'e gidelim. Gerçi Talon da keser onu ya. Direkt tek attı. yollarını almışlar. Lulu ölmez herhalde. Bir tane daha. İnanılmaz. Bunun bitkinliği de duruyor. Atmadı. Bir rakip Geliyorum. Eğer buraya ölmezse. Güzel. Bu iyi oldu. Buna ihtiyaç vardı. Syndra'yı kesmem lazımdı. Can çalmamız cidden çok iyi ya bu arada. Cidden çok iyi. Ve şurada şu kadar büyüdürencim falan olmasa yine Syndra bizi döverdi. Vayne buraya gelir mi acaba ya? Ben Waze atayım. Stike girmeyelim. Ölürsek shutdown vereceğiz çünkü. Üzerimizde 600 gold var. Waze vakti. Farmım çok az kaldı ama haritada fark ettiyseniz çok hareketli oynadım. Bol bol gezdim. E, ee, Vayne'in de teleportunun olmaması burada aslında bana avantaj sağladı gezebilmem noktasında. Yani iyi senaryo. Şimdi karşıda iki tane e, görünmez olabilen karakter var. Biri Vayne, diğeri Kha'Zix. O yüzden tarayıcı şart. Onları mapte görmemiz gerekiyor. Ne tarafa kaçtıklarını. Ve e, şu an Kha'Zix birazcık tehdit aslında bizim için. Az uz bir hasar bırakmaz. Ha armorum çok güzel arttı. İşimi görür mü görür ama yine de lazım. Bunun buhurdanlık bitmiş. Geldim. O değdirdi. güzel. Görüyor musun? Bir tane yetenekle vurur vurmaz adamın hem canını okuyorum hem de bunun yanı sıra kendimi delik ve iyileştiriyorum. Sadece bir tane yetenek tutturmam yeterli. Başka bir şeye gerek yok. Ulti açıkken yetenek tutturun. Gerisini karaktere bırakın. Şu an dive batacak cana sahip değilim ya. Adamlar da sür verdiler. Arkadaşlar üst koridorda Atrox da bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Seriyi de bu şekilde sonlandırmış olduk. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve bana bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.